Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Hollandaca Kolayca'nın 5. videosunu çekiyoruz. Tekrar videoların neyle alakalı olduğundan bahsedeyim. Arkadaşlar, ben İngilizce öğretmeniyim. Türkiye'de bir yüksek lisans yapmıştım. Burada da diğer yüksek lisansımı yaptım. Yaparken de Hollanda öğrendim. Öğrenirken de sizinle paylaşmak istedim. Benim bu videolardaki önceliğim bir, kısa video olması. Çünkü saatlerce insanları dinlemeye gerçekten <laughs> vaktim yok. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum. İki, kelime öğrenimi çok önemli ama bunu cümle içerisinde öğrenirsek verimli oluyor. Ve yani çok fazla kurs, eğitim, dille alakalı seminer vesaire vesaire katıldığım için günlük olarak 7 tane önemli kelimeyi kullanım şekliyle beraber öğrenmek, öğrenmenin en etkili şekli. Bundan dolayı genelde 7, 8, 9, bazen 12 falan da olabiliyor ama bazıları zaten kolay oluyor, daha kolay oluyor, bildiğiniz kelimeler oluyor. Cümle içinde kullanarak size örnekler gösterme amacım. Bugünkü kelimelerimiz birazcık bir tık B1 üstü arkadaşlar. Birinci kelimemiz groeide uit tot. İkinci kelimemiz terughoudend met. Üçüncü kelimemiz sloeg aan bij. Şuradaki bij düzeltelim. Vrouw is verbonden aan. Er is helemaal niets mis met geluk. Niets mis met. Buradaki i'mizi atalım. Je kunt tegen betaling over verder praten. Mensen kunnen wat betreft het geluk staat voorop.
Social media illustreren dit wat mij betreft. Yukarıdakiyle aynı. Farklı bir cümle içinde. Ya. Şimdi ilk cümlemize bakıyoruz arkadaşlar. The man of the man groeide uit tot een bekend person in Nederland. Bekend tanınmış, person kişi. Hollanda'da tanınmış bir kişi olarak bilinir. Tanınmış bir kişi haline geldi. Groeide uit tot olarak kullanılıyor. İkincisi terughouden met arkadaşlar. Bu da isteksiz demek. Terug zaten geri demek. Houd tutmak. Kendini geri tutmak. Yani isteksiz. Bizimle ons verdriet'i şuraya yazmayı unutmuşum. Neyini paylaşmayı istemiyor? Hüznünü. Bizimle hüznünü paylaşmayı istemiyor. Yani buna karşı isteksiz. Üçüncü cümlemiz Zijn boodschap sloeg aan bij het grote publiek. Publiek. Diyoruz ki burada da onun mesajı, boodschap, boodschappen, alışveriş, boodschap, mesaj. Onun mesajı halkın grote publiek, kitleye, büyük bir kitleye de yankı yaptı. Yani İngilizcesinde resonated with diye yazalım. Büyük bir yankı yaptı. Mesajı, onun mesajı halkta büyük bir yankıya sebep oldu. Yankı yarattı. De vrouw is verbonden aan een medisch instituut. Şuradaki i'ler arkadaşlar klavyeden dolayı I ama siz instituut olduğunu biliyorsunuz zaten. Verbonden aan da ilişkili olmak. Kadın sağlık enstitüsüyle ilişik. Yani affiliated with, ilişkili, ilgili, ilişiğini kesmek mesela üniversiteden mezun olduktan sonra ya da o alanda ilişiği olmak, yani alakası olmak. Er is helemaal niets mis met geluk. Diyor ki orada mutlulukla alakalı hiçbir şey yanlış değil. Yani bunu er is'i there is diye çevirsek niets, nothing.
Mis wrong anlamında kullanılıyor. Yani yanlış. Met geluk, şans, mutluluk. Mutluluğuyla bir problemi yok. Mutlulukla bir problemi yok. Yani mutlu. Bunun kalıp olarak mis met. Mis met geluk. Burası olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir ama şurası wrong with. Onunla alakalı bir hata yok, bir kusur yok, bir yanlışlık yok derken mis met. Ama yoku buradaki mis veriyor tabii ki. Je kunt tegen betaling over verdriet praten. Diyor ki mutsuzluk için, mutsuzluk üzerine daha doğrusu bir bedel ödeyerek konuşulsun. Yani you can talk about sadness for a fee. Mutsuzluk üzerine, yani mutsuzluğunla alakalı bir bedel ödersin. Betaling over bir şey, herhangi bir şeyin üzerine. Mensen kunnen wat haar betreft meer emoties tonen. Tonen göstermek. Göstermek. Şöyle yapalım. Wat betreft arkadaşlar. Yani birkaç tane kullanımı var. Mesela hakkında anlamına geliyor. Burada mesela insanlar onun duyguları insanlar, evet, onların yani kendi duyguları hakkında duygularını gösterebilirler. Kendi duygularını benzer şekilde gösterebilirler. Bazen şey anlamında da geliyor. Aynı olarak. Mensen kunnen wat haar betreft meer emoties tonen. Benzer duyguları gösterebilirler. İnsanlar benzer duyguları gösterebilirler ya da duyguları hakkında aynı şeyleri hissedebilirler. Wat betreft'i çok görüyorum. Benzer, gibi, onun gibi, as soon as I am concerned olarak da burada kullanıldı mesela. Social media illustrated what mijn betreft. Ben burada mijn dediği için ben I am concerned. İlgili olduğum kadarıyla, bildiğim kadarıyla sosyal medyada bu bu şekilde gösteriliyor. Ya da sosyal medyada gösterildiği gibi social media illustrated dit wat mij betreft.
Het geluk staat voorop. Diyor ki geluk yani happiness, mutluluk öncelikli gelir. İlk, voorop. Voor zaten ön, op her şeyden önce, yani öncelikli. Her şeyden önce ne gelir? Mutluluk gelir. Yani mutlu değilseniz işiniz, aldığınız para, mutlu değilseniz bulunduğunuz mekan, mutlu değilseniz hiç kimse, hiçbir yer ve hiçbir şey sizi mutlu edemez. Yani het geluk staat voorop önceliklidir. Buradaki kalıplar arkadaşlar bir tık zor geldi bana. Çünkü çok fazla duymuyorum. Ama çok fazla duymadığım için önemsiz anlamına gelmiyor. Bunları biraz daha böyle belki üst seviye yazılarda falan görebiliriz daha çok. Yani bu zamana kadar ben B2 sertifikası aldım ama çok fazla karşılaşmadım diyebilirim. Şöyle tekrar cümleleri hızlıca bir okuyalım. De man groeide uit tot een bekend persoon in Nederland. We zijn terughoudend met delen van ons verdriet. Verdriet derken şuradaki elimizi yazalım. Zijn boodschap sloeg aan bij het grote publiek. De vrouw is verbonden aan een medisch instituut. Er is helemaal niets mis met geluk. Je kunt tegen betaling over verdriet praten. Mensen kunnen wat haar betreft meer emoties tonen. Het geluk staat voorop. Sociale media illustreren dit wat mij betreft. As soon as I am concerned. İlgilendiğim bir bildiğim kadarıyla sosyal medyada gösterilir. Ya. Sorunuz varsa arkadaşlar ya da ya burayı yanlış okudun ya da yanlış söyledim falan dediğiniz bölüm varsa severek dinlemek isterim. Şimdilik bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.